Selamünaleyküm, herkese merhaba. Bu videomda BangGood uygulaması alışveriş sitesi hakkında biraz bilgi vereceğim. Bu alışveriş sitesi aynı Wish ve AliExpress gibi farklı bir uygulama alışveriş sitesi diyebilirim. Bunda güzel olan, burada oyun butonuna giriyoruz. Burada bize bir nakit baskı makinesi geliyor. Ben şu an 6. seviyede olduğum için bu otomatik olarak 300'e kadar çıkıyor. Deposit dediğimde hesabıma buraya 300 dolar daha eklendi. 300 oyun doları diyelim buna. Gerçek 300 dolar değil. Şu şekilde. İlk seviyeler çok kolay. Şu an 6. seviyede olduğum için bu 300'e kadar durmadan devam ediyor. Durduğunda ise tekrar buraya girerek deposit diyerek 300 oyun dolarını hesabınıza ekliyorsunuz. Seviyelere baktığımızda ilk başladığınızda seviye 1'deyseniz ve bu kapasitesi 10 olduğunda duruyor. İkinci seviye atladığınızda ise burada görüldüğü gibi seviyeler bu şekilde gösteriyor ve kapasitesinin ne kadar olduğunu gösteriyor. Ben şu an 6. seviyedeyim ve kapasitesi 300 olduğu için 300 oyun dolarına duruyor ve geri gelip burası 300 olduğunda depozito butonuna basmam gerekiyor ki oyun dolarları hesabıma eklensin. Tabi seviye atladıkça bu kapasite de yükseliyor görüldüğü gibi. Her depozitoya bastığımda bu seviye bölümü hafif hafif ilerliyor. Tabii ki yüksek seviyelere gittiğimizde depozito bölümü daha da yükselecek. 7. seviyeye ulaştığımda 10.000 ne kadar kendi kendine devam edecek. Ne kadar seviye atlarsanız o kadar da dolar kazanma, oyun doları kazanma şansınız artacak tabii ki de. Şimdi bu oyun dolarlarıyla ne yapabiliyoruz? Aşağı indiğimizde burada değişim merkezi var. Görüldüğü üzere 400.000 oyun dolarıyla bunu alabiliyoruz. Veyahut da farklı farklı görüldüğü gibi ürünler var. Burada daha fazla değişim diyerek daha fazla ürünü ücretsiz bir şekilde bu oyun dolarlarıyla satın alabilirsiniz. Tabii millet hiç yatmadan uyumadan mı yapıyor artık bilmiyorum. Hepsi tükenmiş görüldüğü gibi. Tabii güzel şeyler ve bedava dağıttıkları için de yani çoğu kişi aynı şeyi yapar diye düşünüyorum. Zaten minimum herhalde 200 bin 300 binden başlıyor bunları satın alması. Şu an bende 54 bin var. Ve bunların hiçbirine yetmiyor. Resmen 250 bin var en düşük. En fazla buradan kuponlar alabiliyoruz.
Şurada soru işaretine bastığımızda ise yalnız da CN Warehouse için geçerli. Yani USB flash sürücüler, güvenli dijital bellek kartları için geçerliymiş bu kupon. Bu şekilde farklı kuponlar da alabiliyoruz. Veyahut da bu uygulamadan alışveriş yaptığımızda, örneğin ben bunu almak istediğimde 100.000 oyun tokenine 99.53 euro üzerinde sipariş ettiğimde 10 euroluk bir indirim kuponu. Bu şekilde aynen bunu alırsam eğer 200 euro üzerinde bir sipariş yaptığımda 20 euro indirim. Gayet güzel. Sonuçta yani bu uygulamaları kullanarak sürekli alışveriş yapan insanlar var. Yani bu 10 euro da olsa 20 euro da olsa indirim kuponları gerçekten çok işe yarar. Örneğin bu böyle 400.000 oyun doları. Hemen tekrar geri geleyim. Daha farklı kazanma şekilleri var. Bu şekilde nakit görevleri ve sahne olarak iki farklı görev var. Nakit görevleri size belirli görevler veriyor. Günlük mesela günlük giriş için artı 2000. Ondan sonra aşağı ineyim, mesela bugün yapmışım. 3 tane favori eklemişim. Görülüğü 3'te 3 yazıyor ve kazan butonuna basarak hesabıma artı 5000 daha ekleyeceğim. Şu an hesabımda ne kadar var? 54.658. Hemen kazan. Hatta 15.000 ekledi. Her biri için 5000 verdi. 69.000 oldu. Gayet güzel yani. Böyle günlük girerek mesela 60 saniye boyunca bir video izleyerek 10.000 para verdi. 15 saniye boyunca mesela aktiviteler göz atın diyor, 4000 veriyor. Bu şekilde günlük aktiviteler yaparak da artı fazladan 5000, 10.000, 15.000 kazanabiliyorsunuz. Sahneye baktığımızda burada evet minimum 7. seviye istiyor ki farklı farklı ödüller versin. Şu an buraya 7. seviyede olmadığım için giriş yapamıyorum maalesef. Burada bir şey daha göstermek istiyorum. Evet, sayfayı aşağı indirdiğimizde görüldüğü gibi burada göz ürünler diyor. Yani göz atılması gereken ürünler. 3 tanesine göz attığımızda 6000 bonus dolar veriyor. Hemen sayfayı azıcık da aşağı indirdiğimizde görüldüğü üzere hemen ekranda burada otomatikman geldi. Ekranı durdurduğunuzda ise saniyede duruyor. Yani sürekli olarak aşağı inip farklı ürünlere göz atmanız gerekiyor ki saniye ilerlesin. Yavaş yavaş inelim ki ürünler bitmesin. Biteceğini de zannetmiyorum. Evet, 6000 heste eklendi. 69.000'di, 75.000 oldu. Şimdi depozitoya basarak burayı sıfırladım. Tekrar 300'e kadar gidiyorum. Çok azıcık da olsa ilerledi. <laughs> Sanırım bir gün uğraşmam gerekiyor bu 6. seviyeyi doldurmam için.
Bu şekilde sayfayı aşağı indirerek günde 3 defa yapabilirsiniz. Görüldüğü üzere 20 ve 6000 tekrar aktif oldu. 6000 daha hesabımıza eklendi. 81.000. Sonuncusunu da yaptıktan sonra diğer kazanç sisteminden de bahsetmek istiyorum. Evet, sonuncu, üçüncü defada yaptıktan sonra 87.000 oldu. Evet, artık 3'te 3 olduğu için ne kadar sayfayı aşağı indirsem de gelmeyecektir. Gördüğünüz üzere herhangi bir saniye gelmiyor. Buradan nakit görevlerine basalım. Burası da otomatikmen pasif oldu görüldüğü üzere. Şimdi diğer kazanç demeyeyim de sonuçta minik bir ödeme olabilir. Kapatmak bölümüne giriyoruz buradan. Minik ödeme dediğim ise şu 0.01 euro, herhalde 1 TL bile etmiyordur. Burada aşağıda listelenen ürünlerden herhangi birini seçiyorsunuz. Koparma butonuna basıyoruz. Bunun kuralları şu şekilde. Burada sağ taraftaki kurallar bölümüne girerek okuyabilirsiniz. Kısaca bahsetmek gerekirse dediğim gibi ilk önce minimum 0.01 euro değerinde hesabınızdan kesinti yapıyorlar veyahut da 5 puan ödüyorsunuz. Yalnız bu puanlar kazansanız da kazanmasanız da hesabınıza kesinlikle geri ödenmiyor. Ama eğer kazanamazsanız yatırmış olduğunuz para 0.01 euro değerindeki para hesabınıza geri ödeniyor kazanamadığınızda. Sosyal medyada koparmak butonuna bastığınızdaki eşyayı sosyal medyalarda paylaşarak bu siteye, yani uygulamaya ne kadar referans çekerseniz o kadar çok bilet kazanma şansı olacaktır. Ve elinizdeki biletlerin numaraları eğer çıkarsa bu ürünler dediğim gibi size 0.01 euro değerinde posta ile gönderilecektir. Katıldığınız arkadaşınız da şanslı biletlerden bir tane alacak. Siz de aynı şekilde alacaksınız. Ve ayrıyetten bu uygulama üzerinden sipariş ettiğiniz her ürün içinde artı bir bilet daha kazanacaksınız. Yani bilet dediğim buradan demeyeyim de uygulama üzerinden rastgele size bir numaralar verilecek. Bu numaralarda buradaki bitiş tarihinden sonra otomatikmen listelenecek zaten. Eğer şanslı numaranız varsa yatırdığınız para değerinde koparma butonuna bastığınız ürüne sahip olacaksınız. Zaten bu şekilde çok nadir bu şekilde pahalı ürünler ekliyorlar. Genelde zaten 10 euro, 15 euroluk, 20 euroluk, 30 euroluk ürünler ekliyorlar buraya.
Bu şekilde yani neredeyse bedava fiyatına bu ürünlere sahip olabilirsiniz. Dediğim gibi eğer kazanamazsanız paranız iade ediliyor. Eğer puanla katılırsanız puanınız hiçbir şekilde geri iade edilmiyor. Örneğin ben bu matkap için koparma butonuna basayım. Bir adet sipariş verdiğim. Görüldüğü üzere burada yazıyor zaten. Grup başarısız olduğunda para iadeniz GPay hesabınıza yapılacaktır. Kullanılan puanlar geri iadesi edilmez diyorlar. O yüzden ben buradan Point Pay yerine buradaki ödeme seçeneğini seçiyorum. Ve 0.01 bu sefer USD gözüküyor burada. Sorun değil. PayPal'la hemen ödemeyi gerçekleşip bakalım siparişimizi verelim. Bana bilet verecek mi? Hemen buradan gelecekteki satın alma işlemleri için buradan bunu aktif ediyorum. Evet istiyorum. Şimdi öde diyerek ödeme bölümüne geçiş yapıyorum. Ödememi yapıp programa geri dönüş yapacağız otomatik olarak. Evet, tebrikler. Yani 0.01 euroyu ödeyerek bir tane bilet almış oldum. Bu çekiliş sonucunda biletime çıkarsa bu ürün bana 0.01 euroya postayla otomatik gönderecek. Eğer biletim çıkmazsa bu ürün gönderilmeyecek ve ödemem bana bu uygulama üzerinden geri dönüş yapılacak. Yani PayPal'a değil de direkt bu uygulama üzerinden tekrar geri verilecek. Yani her halükarda karlıyız diyebilirim. Çıksa da çıkmasa da. Bu tür paylaş diyorum. Kazanmanız için hala daha fazla üyeye ihtiyacınız var diyor. Yani daha fazla paylaşarak bu uygulamaya ne kadar katılımcı getirirsek o kadar çok bilet sahibi olacağız diyor. Paylaş diyelim. Sosyal medya hesaplarınızda veyahut da arkadaşlarınıza direkt mesaj, SMS olarak göndererek de daha fazla bilet sahibi olabilirsiniz. Evet, birkaç paylaşım yaptıktan sonra şanslı biletimi kontrol ediyorum. Şu an herhangi bir referans getirmediğim için sadece bir tane bilet hesabına gözükecektir. Evet, burada görüldüğü üzere 267 kişi katılmış şu an bu makine için kampanyaya. Benim ise şu an sadece bir tane biletim var. O şans numaram burada. Yani referans getirdikçe buradaki biletlerde açılacağını gösteriyor. Bunu anlıyorum şu an.
Hemen geri gelerek farklı bir kampanyaya daha katılmak istiyorum. Maksimum burada 3 tane çekilişe katılabiliyoruz. Daha sonra tekrar ana sayfaya dönerek ürünleri inceleyerek farklı alışverişler yaparak kendinize daha fazla bilet kazanma şansını yakalayabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Herkese iyi alışverişler, bol kazançlar diliyorum.